Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Gel Gülfidan. Geç otur şöyle, biraz konuşalım seninle.
Buyurun hünkârım, sizi dinliyorum.
Ne kadar da çabuk büyüdün. Kabul etmek zor. Seni kendi kızım gibi görürüm, bilirsin. Babaların gözünde kızları hiç büyümez.
Ben de sizi kendi babam gibi sever sayarım hünkârım.
Ona şüphem yok zaten. Her ne kadar yanımdan ayrılmanı istemesem de bazı şeyleri geciktirmemekte fayda var. Esma halanla konuştum. Artık izdivaç çağına geldiğini anlattı. Bir de damat namzeti söyledi.
Öyle mi?
Öyle ya. Söylediği kimse benim için gayet münasip. Dürüst, itimat edebileceğim bir adamım. Lakin ben gene de bizzat seninle konuşup fikrini almak istedim. Halanın söylediği damat namzeti senin için de münasip midir? Hazır mısın bu izdivaca?
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
Âlâ. O vakit çeyizini hazırlamak icap eder. Cevri Kalfa'yla konuş. Ne lazımsa tedarik etsin. Tez hazırlasınlar.
Peki hünkârım.
Lakin bu arada dersleri ihmal etmek yok. Düğün merasimine kadar devam etmeni isterim. Sonrasına bakarız.
Elbette.
İnşallah çok mesut olursun Gülfidan.
Çok sağ olun. İzninizle.
Ne oldu anlat çabuk. Gülfidan. Dilini mi yuttun? Ne oldu? Konuşsana.
Namık Paşa ile evleniyorum.
Ödümü kopardın ya. Neydi o haller öyle?
Ben Saadet'ten ne yaptığımı biliyor muyum? Gerçekten evleniyorum.
Sultanım. Sultanım. Ben de sizi arıyordum sultanım. Esma Sultan'dan bir pusula geldi.
Pusula mı? Ne yazıyor ki?
Gülfidan, açıp okumadan nereden bileceksin?
Sağ ol Kasım'a. İkindi namazından sonra Göksu'ya eski iskelenin oraya gel. Namık Paşa ile seni bekliyor olacağız. Bu fırsatı sakın kaçırma Esma. <laughs> Okuduklarım doğru mu? Esma halam bize gerçekten buluşma mı ayarlamış yani?
Şunun şurasında izdivacıza ne kaldı ki? Elbet buluşacaksınız.
Lakin sen de geleceksin. Yoksa ben heyecandan ölürüm yolda.
Tamam tamam geleceğim. Hem Esma halam da geliyor zaten. Biz çiçeğe, böceğe bakarken bir bakmışsın Namık Paşa ile baş başa kalıvermişsin.
Ya Salya, utandırma beni. Yemin olsun gitmem.
Hadi yürü hazırlanalım. Sen de bu sırada ne konuşacağını düşün.
Ben heyecandan konuşamam ki.
Geldin ya, beni o kadar mesut ettin ki Esma. Anlatamam.
Ne tuhaf. Gençken de bu ağacın altında buluşurduk. Hatta beni başkasıyla nikahlayacaklarını sana bu ağacın altında söylemiştim. Bilmem hatırlar mısın?
Hatırlarım. Unutmam mümkün değil. Lakin lakırdılarınla canımı yakmaya geldiysen boşuna çabalama. Buna müsaade etmeyeceğim.
Namık ne yapıyorsun?
Seviyorum Esma. Daha şuncacık velet olduğum zamandan beri seviyorum.
Hatunlar duymasın, kısmetin kapanır sonra.
Kapansın. Ben kalbimin kapılarını kapatmışım zaten herkese. Anahtarı da sende. Bir bıraksan canımı acıtmaya. Bir gülsen de yüreğim çarpmaya başlasa yeniden.
Çok güzel şairane sözler. Neredeyse inanacağım.
İnan, hakikat hepsi. Esma buraya geldiğini başka bilen var mı?
Hayır yok.
O halde çekinmemize lüzum yok. Elin elimde kalabilir.
Saniye, ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıydım. Lakin geçti bazı sebeplerden ötürü. Gittiğimiz her yere gelmek zorunda mı sanki?
İşitiyorum söylediklerinizi.
İşitirsen işit. Ne yapayım?
Hayatını mütemadiyen tehlikeye atmaya kalkmazsan benim de muhafızlık etmeme lüzum kalmaz. Bayılmıyorum sizinle Göksu'ya gitmeye.
Seninle muhatap olmuyorum. Zira ayak takımından garibanlarla konuşmak bir sultana yakışmaz.
Âlâ. İyi edersiniz sultanım. Ben de biraz kafamı dinlemiş olurum.
Küstah.
Çok az kaldı. Allah'ım sen bana yardım et.
Gözlerine baktıkça dertlerimi unuturum Esma.
Kim bilir senelerce kaç hatuna söyledim bu sözleri.
Beni kıskanman çok hoşuma gidiyor. Lakin artık bu kadar hasret yeter. Hünkârımızla konuşacağım. İzdivaç niyetimi açıklayacağım.
Olmaz. Daha erken. Biraz daha vakit ver bana.
Daha neyi bekleyeceğiz Esma?
Şunlar.
Sen mi çağırdın yoksa Esma? Yine bir oyun mu oynuyorsun?
Hayır, ben çağırmadım lakin kimin çağırdığını tahmin edebiliyorum. Valide. Ne hoş tesadüf. Ne işiniz var burada?
Öyle hava almaya çıkmıştık. Tesadüf işte. Yürü yürü de yorulduk. Biraz oturalım mı Gülfidan?
Biz de Esma Sultanımızla karşılaştık, öyle ayaküstü hasbihal ediyorduk. Bana müsaade, hayırlı günler.
Lütfen Namık Paşa. Artık yabancımız sayılmazsınız. Biraz daha kalın.
Kalayım o vakit biraz daha. Sultanım, hat yazmaya devam ediyor musunuz?
Evet, derslerden vakit kaldıkça devam ediyorum.
Hala pek maharetlisiniz bu hususta. Geçenlerde Gülfidan Sultan'ın yazdığı hatları gördüm. Kabiliyeti takdire şayan.
Ya, pek hoş.
Teveccühünüz paşam.
Namık Paşa, sizin halletmeniz gereken işler yok muydu?
Haklısınız sultanım, vazife beni bekler. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Gülfidan hadi oturmaya mı geldik?
Ben de yürümek isterim. Arabaya kadar size eşlik edebilirim esasında.
Ne lüzum var Gülfidan? Sonra beraber yürürüz.
Benim şimdi yürüyesim geldi halacığım.
Buyurun sultanım.
Halacığım çok iyi akıl ettiniz bu buluşma işini.
Sultanım, izdivaç yaklaşıyor. Heyecanlı mısınız?
Madem sordunuz söyleyeyim. Pek heyecanlıyım. Yüreğim kuş olup uçacak sanki.
Sultanım, sizin bu saf tarafınız pek az insanda bulunur. İnşallah pek mutlu olursunuz.
İnşallah siz de. Baştan söyleyeyim, benim öyle şaşalı düğünlerde, pahalı eşyalarda gözüm yok. Mühim olan mesut olmak.
Tabii en mühim o.
Tabii sizin fikriniz de önemli. Mesela nasıl bir düğün olsun istersiniz?
Benim mi?
Hünkârımızın böyle bir hususta benim fikrimi alacağını pek sanmam. O nasıl uygun görüyorsa öyle olacaktır.
Evet, tabii doğru söylüyorsunuz. Hünkârımızın işine karışmak olmaz.
Halacığım biz buraya gelmekle iyi yapmadık mı? Siz davet ettiniz lakin pek bir keyifsiz görünürsünüz.
Yo, bilakis pek yerinde oldu. Ben öyle meraktan bakıyorum sadece.
Bana kalırsa merak edecek bir şey yok.
Baksanıza kumrular gibi muhabbet ediyorlar.
İnşallah yakında kavuşacaklar.
Bunları artık münasip bir vakitte uzun uzun konuşuruz.
Benimle mi?
Elbette sizinle.
Esasında bu mevzuları Musa ile konuşsanız daha yerinde olur sultanım.
Musa Ağa mı?
Bana sorarsanız böylesi daha münasiptir. Size hayırlı günler.
Hayırlı günler. Musa ile niye konuşuyorum ki ben bu mevzuları? O ne anlar düğünden, eşyadan? Ya aklım bir türlü almıyor. Neden ben bu konuları Musa ile konuşuyorum? Onu ne ilgilendirir?
Ben de anlamadım. Namık Paşa içten içe seninle konuşmaya utanıyor olmasın?
Yok artık canım, daha neler. Herhalde yakın arkadaşına pek kıymet veriyor ve onun da fikrini almak istiyor. Değil mi?
Belki de.
İyice saçmaladın ha Musa. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Sana da Musa. Bir şey mi var?
<clears throat> Esasen karşılaştığımız iyi oldu. Bazı mevzuları şimdiden konuşmak icap eder.
Mesela?
Mesela ev mevzusu. Evlendikten sonra nerede oturmak istersiniz?
Ne münasebet Musa? Niye sizinle konuşuyorum ki bunu ben?
O mevzular beni alakadar etmez
Bir zahmet yani.
mi? Peki eşyalar? Eşyalara müdahale edebiliyor muyuz? Yani müdahale derken konuşmak babında. Yoksa şey olmasın.
Ay Musa.
Neden bu mevzuları sizinle konuşuyorum ben? Bir türlü anlamıyorum. Sübhanallah.
Hatun taifesinin dilinden anlamıyorum arkadaş. Anlamıyorum.
Comment ça va? Ça va bien.
Bonjour mademoiselle.
Ambera.
Sende ne cevherler varmış.
Ne sandın sultanım? Hadi bakalım muallime. Bir ara ver, hünkâr seni bekler.
Hayırdır inşallah.
Valla orasını bilmem, emretti söylüyorum.
Tamam çocuklar, hemen geliyorum.
Esma, hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır validem. Ben değil, sen gidiyorsun.
Hastayım ben. Nasıl giderim bir yere?
Entrika çevirmeye gelince gayet saatli oluyorsun validem. Yolculuğun üstesinden de gelirsin.
Belli ki sinirlisin sen. Evvela oturup konuşalım. İcap ederse giderim.
Reyhan, valideme arabasına kadar refakat edin.
Esma. Buyurun. Lüzum yok. Kendim giderim. Bu yaptığına pişman olacaksın. Evvela saraya gidiyoruz.
Hoş geldiniz sultanım. Keşke haber verseydiniz de sizi karşılasaydık.
Mühim değil. Çok kalmayacağım. Yolum uzun. Lakin gitmeden önce sana söylemem icap eden hayati bir mevzu var.
Hayırdır inşallah.
Ben de yeni öğrendim. Öğrenir öğrenmez de sana söylemeyi münasip gördüm.
Nedir mesele? Kötü bir şey mi var?
Sen Namık Paşa ile evleneceğini zannediyorsun değil mi?
Haliyle.
Yanılıyorsun. Seni Musa Ağa ile nikahlandıracaklar.
Olur mu öyle şey canım? Muhakkak bir yanlış anlaşılma olmuştur. Hem ben hünkârımızla konuştum.
İsim zikredildi mi?
Zikredilmedi de Esma halam hünkârımızla Namık Paşa için konuşacağım demişti ya. Siz de vardınız.
Bak Gülfidan, ben seni ikaz etmek için geldim. İnanmıyorsan Esma'ya sor.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Musa ile evlenmek de nereden çıktı?
Ne bileyim. Sineperver Sultan öyle söyledi.
Yok, yok kesin bir yanlışlık var bu işte. Sen kendini harap etme ne olur.
Hayır. Sırf bunu söylemek için yolunu değiştirip gelmiş. Nasıl bir yanlışlık olabilir ki?
Bu böyle olmayacak. Bizim derhal Esma halaya gidip işin aslını astarını öğrenmemiz lazım. Kalk hadi.
Hava kararmak üzere. Müsaade alabilir miyiz dersin?
Alamayız, hakkın var. O vakit yarın ilk iş kalkıp gideceğiz. Tamam mı? Neler olduğunu etraflıca öğrenmeden de dönmeyeceğiz.
Behçet Molla. Şehzademin nesi var? Çabuk söyle.
Ziyadesiyle üşütmüş hünkârım. Lüzumlu ilaçları verdim. Hararetinin düşmesini beklemekten başka çaremiz yok.
Oğlum, iyileşeceksin oğlum, sabret. Buradayım aslanım. Yanındayım, merak etme. Hadi istirahat et aslanım.
Sultanım, misafirleriniz var.
Hoş geldiniz kızlar, buyurun.
Hiç hoş gelmedik hala. Büyük bir sıkıntımız var.
Geçin oturun. Söyleyin bakayım ne oldu?
Hala, korkunç bir hata olmuş. Hünkârımız beni Namık Paşa ile değil Musa ile evlendirecekmiş.
Nereden işittiniz bunu?
Valideniz gelip bizzat söyledi.
Doğru mu bu hala?
Evet doğru.
Niye hala, niye? Neden böyle bir şey yaptınız?
Çünkü Namık Paşa itimat edilmeyecek kadar hovarda ve çapkın biridir. Oysa Musa Ağa sana ve evine bağlı bir eş olacaktır. Şimdi bana kızıyor olabilirsin. Lakin vakti gelip de benim haklı olduğumu anladığında bana minnet duyacaksın.
Ben Musa'ya değil, Namık Paşa'ya aşığım. Bunun hiç mi kıymeti yok?
Aşk meşk bunlar geçici hevesler Gülfidan. Mühim olan sağlam bir yuva kurmaktır. Senin için en hayırlısı Musa Ağa ile evlenmendir.
Madem Namık Paşa olmayacaktı, niçin fikrinizi en başında söylemediniz?
Çünkü Gülfidan'ın aklı bir karış havadaydı. Dediklerimi anlamayacak ve itiraz edecekti. Tıpkı şimdi olduğu gibi.
O vakit hünkârımıza hiç söylemeseydiniz. Şimdi Gülfidan sizin yüzünüzden hiç istemediği biriyle evlenecek. Böyle bir evlilikten nasıl saadet beklersiniz?
Saliha gençsin diye ses çıkarmıyorum. Lakin haddini fazlasıyla aşıyorsun. Büyüklerin kararı bu şekilde sorgulanmaz. Sizin saraya dönme vaktiniz geldi herhalde.
Yürü Gülfidan gidelim.
Size itimat etmiştik hala. Böyle olacağını bilsem hiç söylemezdim.